Bugünkü hikayemizin adı Şaşkın Balık. Neden şaşkın balık? Bunu biraz sonra anlatacağım. Aslında şaşkınlığını öyle pek kimse bilmiyor. Hikayenin ilerleyen zamanlarında kendinin şaşkınlığını göreceğiz. Bizim hikayemiz bir tahmin ettiğiniz üzere okyanusun derinliklerinde geçiyor. Bu okyanusta tıpkı yaşadığımız şehirler gibi küçük küçük evler, evlerde yaşayan insanlar yerine bu sefer balıklar ve diğer deniz canlıları var. Okyanus o kadar kalabalık ki herkesin belli görevleri var. Tabii ki çocukların da öyle. Orada suyun altında çocukların dışarı çıkması henüz serbest olduğu için bu çocuklar da, yani tüm deniz canlılarının minikleri de yine okul günü için sabah erkenden uyanmışlardı. Ve sabah erkenden kalkanlardan biri de bizim şaşkın balığımızdı. Şaşkın balık çalan saatle birlikte tırrrr uyandı, gözlerini açtı, saate baktı. Of, saat daha çok erken deyip yeniden kayalığın arkasında uyumaya devam etti. Fakat ısrarla saat yeniden çaldı. Tırrrr, ne var diye baktı küçük balık bizim saate. Saat ona 7 olduğunu gösterdi. Küçük balık saati kapattı. Of dedi. Okula gitmek istemiyorum. Bugün okulun ilk günüymüş. Ne var yani okulun ilk günüyse? Ben okuldan nefret ederim. Onun yerine bütün tatil boyunca yaptığım şeyi yapacağım ve okyanusun derinliklerinde gezeceğim dedi bizim şaşkın balığımız. Hemen kendini dışarı attı. Yosunların dibinde ufak tefek yeşillikleri yiyip kahvaltısını yaptıktan sonra okyanusta dolaşmaya başladı. Harika, uçsuz bucaksız bir mavilik ve bakalım bugün neler keşfedeceğim diye düşündü bizim şaşkın balığımız. Şaşkın balık suda yüzerken uzaktan onun sesini duydu. Bu gelen sarı balıktı. Sarı balık kuyruğunu sallaya sallaya, gözlüğünü düzelte düzelte, sırt çantasını tuta tuta bizim şaşkın balığımızın önünden geçerken şaşkın balık sarı balığın kuyruğundan yakaladığı gibi çekti ve nereye gidiyorsun diye sordu. Of dedi bizim sarı balık. Beni rahat bırak lütfen. Çünkü ben bugün okula gidiyorum dedi. Of dedi şaşkın balık. Okul mu? Okul, okulda ne anlarsınız hiçbir şey anlamıyorum dedi. Sarı balık cevap verdi bizim şaşkın balığa. Okul, <laughs> okuldan ne mi anlıyoruz? Bütün arkadaşlarım orada dedi sarı balık ve devam etti. Üstelik bütün yaz boyunca sokaklarda oyun oynadık, eğlendik. Artık okula gitme zamanı. Biliyor musun? Öğretmenimi ve arkadaşlarımı çok özledim dedi.
Bu duydukları bizim şaşkın balığın hiç işine gelmedi. Ve sarı balığa şöyle söyledi. Sarı balık, bak sana ne diyeceğim. Okula gitmek yerine burada benimle okyanusta oyun oynamak ister misin dedi. Sarı balık hayır dedi. Ha, ama bir düşün. Batık gemileri dolaşırız. Korsancılık oynarız, ne dersin? Sarı balık korsancılık oyununu duyunca bir an dayanamadı ama hayır dedi. Okula gitmek zorundayım. Görüşürüz. Hey bak ne olur gitme. Hem benimle kalırsan ben sana gizli hazine sandığımı gösteririm dedi şaşkın balık. Ama bizim sarı balık şaşkın balığı dinlemeye niyetli değildi. O yüzden ona şöyle söyledi. Üzgünüm, benim okula gitmem gerek. Ha, eğer istersen okuldan sonra seninle oyun oynayabilirim dedi. Yaşasın dedi şaşkın balık. Okuldan sonra oyun oynama fikri hoşuna gitmişti. Peki okuldan ne zaman döneceksin dedi. Sarı balık cevap verdi. Okuldan döndükten sonra hemen oyun oynayamam. Öncelikle eve gidip yemeğimi yemeliyim. Ardından derslerimi çalışmalıyım. Günlük tekrarlarımı yapmalıyım. Ama istersen saat tam 6'da seninle buluşabilirim dedi. Harika! Saat 6 olduğunda bizim şaşkın balığımız sarı balıkla korsancılık oynayabilecekti ama saat 6 ne demekti ki? Bizim şaşkın balığımız okula gitmediği için saatleri de öğrenememişti. Of, saatleri bilmemesi hiç iyi olmadı. Peki tamam, <laughs> sonra görüşürüz dedi ve sarı balığa yüzgeç salladı. Sarı balık okuluna gitti. Ve bizim şaşkın balığımız yine tek başına kaldı. Of, of, of. Okul, okul, okul. Ne anlarlar ki sanki şu okuldan. Okul çok sıkıcı bir yer ve ben okuldan nefret ederim. Onun yerine okyanusta dolaşıp oho, oyunlar oynamak gibisi yok diye düşünürken arkadan paytak paytak yürüyerek diğer arkadaşı geldi. <laughs> Evet, yengeç. Küçük yengeç yan yan badi badi yürüye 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 sırtında sırt çantasıyla bizim şaşkın balığın yanından geçerken günaydın dedi. <laughs> Bir dakika dedi bizim şaşkın balığımız. Yengeci hemen yolunda durdurdu ve ona şöyle söyledi. Yengeç, ne olur sen de bana okula gittiğini söyleme dedi. <laughs> Yengeç gülümsedi ve şöyle cevap verdi. Tık tık tık. <laughs> Tabii ki okula gidiyorum. Biliyor musun bugün okulun ilk günü ve ben arkadaşlarımı, öğretmenlerimi çok özledim dedi. Of, okul, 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 okul diye söylenirken yengeç cevap verdi. Ne oldu? Yoksa sen de mi okula gelmeye karar verdin? Hayır dedi bizim şaşkın balığımız. Tabii ki okula gitmek istemiyorum. Hem okul çok şey bir yer. Ne bir yer? Okul sıkıcı. Okul çok sıkıcı bir yer. Ben gezmek isterim, oyunlar oynamak isterim. Ama okulda bunların hiçbirini yapamam. Sadece ders dinliyorum, ders dinliyorum, ders dinliyorum. Ve bu yüzden de okula gitmiyorum dedi. Yengeç bilge bir şekilde bizim şaşkın balığımıza baktı ve şöyle cevap verdi.
Aslında yanılıyorsun küçük balık. Biliyor musun, okulda bu söylediğin her şeyi yapabiliriz. Bazen derslerde, hatta teneffüslerin tamamında oyun oynamamız için bize zaman veriyorlar. Hem ayrıca okulda öğrenemeyeceğin bilgileri burada okyanusta tek başına gezerken öğrenemezsin. Hem <laughs> söyler misin bana, bir balıkçıyla karşılaşırsan ne yapacaksın? Balıkçı mı diye cevap verdi şaşkın balık. Balıkçı da ne demek? Dedi yengeç. Gördün mü bak. Tehlikeli balıkçılardan kendini nasıl koruman gerektiğini ancak okulda öğrenebilirsin. Okyanusta tek başına gezerken öğrenemezsin. Hem söyler misin bana? Eğer bir köpek balığıyla karşılaşırsan o zaman ne yapacaksın ha şaşkın balık? Yengeçin bu sorusu bizim şaşkın balığın pek işine gelmedi. Düşündü, düşündü, düşündü. Of bana bak, ben ne köpek balıklarından ne de o senin bahsettiğin balıkçılardan korkarım, tamam mı? Hem sen söyle bakalım, sen benim kadar cesaretli misin? Okula gitmek yerine burada benimle oyun oynamak ister misin dedi. Yengecin cevabı tabii ki hayır oldu. <laughs> Çünkü yengeç okula gitmeyi seven bir çocuktu. Ama bizim şaşkın balığımız yengeci bir şekilde ikna etmeliydi. Ve şöyle devam etti. Bak yengeç, daha okula gitmen için zaman var. Saat daha çok erken. İstersen ben sana yaklaş. Gizli hazine sandığımı gösterebilirim. Gizli hazine sandığımı? <laughs> Yengeç dayanamadı ve cevap verdi. Gizli hazine sandığımı, gizli hazine sandığımı. Şşş! Sessiz ol, dedi şaşkın balık. Gizli hazine sandığına gitmek istiyorsan beni takip et. Ve bir süre bizim şaşkın balığımız önde, arkasında yengeç, suyun içinde, okyanusun derinliklerinde birlikte yüzmeye başladılar. Yüzdüler, yüzdüler, yüzdüler. Oturdukları evlerden ve okuldan çok uzaklaşmışlardı. Yengeç sabırsızlanmaya başladı. Hey, bana bak şaşkın balık. Nerede bu hazine sandığı? Yoksa sen bana yalan mı söyledin? Şşş! Yüksek sesle konuşma. Çok yaklaştık. Onu çok gizli bir yere sakladım dedi. Bir süre sonra yengeç bir de baktı ki gerçekten de bizim şaşkın balığın eski bir hazine sandığı vardı. <laughs> Ama biraz daha yaklaşınca bunun <laughs> eski bir meyve kasası olduğunu gördüler. Evet, tahtadan yapılmış ve çilekleri taşımak için kullanılan meyve kasalarından. Söyler misin bana? Bu mu hazine sandığın dedi yengeç. Evet dedi.
Şimdi hazine sandığın içinde göreceklerinden sakın kimseye söz etme. Tamam tamam dedi. Hadi aç bakalım şu sandığı. Ve bizim küçük şaşkın balığımız hazine sandığını açtığında içinden çıkardığı şeyi yengece gösterdi. Yengeç önce şaşırdı. Sonra şaşkınlığı bir anda geçti ve şöyle dedi. Şaşkın balık, bunun ne olduğunu biliyor musun? Evet, bu uzaylılar tarafından denize atılmış bir nesne. Hayır dedi yengeç. O ağzında tuttuğun şey eski yırtık bir ayakkabı. Ha? Ayakkabı mı? Evet, ayakkabı. İnsanlar okyanusu kirletmekten vazgeçmiyorlar ve eski ayakkabılarını çöp olduğu için denize atıyorlar. Ha, ne yani dedi şaşkın balık. Bu bir ayakkabı mı? Ama sen bunu nereden biliyorsun dedi. Yengeç cevap verdi. Tabii ki okulda öğreniyorum. Okulda insanların nasıl çöpler ürettiğini ve onları nerelere attığını okulda öğrendim. Sanırım sen bunu bilmiyorsun ve çöpleri karıştırıyorsun. Hayır ben çöpler... <laughs> Of! İşte şimdi anladınız mı bizim balığımızın neden şaşkın olduğunu? Çünkü kendini çok akıllı zannediyordu. Oysa okula gitmediği için hiçbir şeyden haberi yoktu. Yengeç bizim şaşkın balığımızı uyardı çöplerle oynamaması için ve ona görüşürüz deyip okul yoluna devam etti. Arkasından bizim balığımız seslendi. Aman be, sen de gidersen git, nereye gidiyorsan git. Hepiniz okula gidin aman. Ne varsa sanki okulda. Öf, nefret ediyorum okuldan. Ne yapalım? Ben de kendime gider oyun oynayan ve okula gitmeyen başka birini bulurum diye düşündü. Ve bizim şaşkın balığımız okyanustaki gezintisine devam etti. Çöpler mi? Neyse ki artık çöplerin ne olduğunu öğrendi. Bir daha eski bir ayakkabı bulursam asla ona dokunmayacağım dedi. Ve okyanusta yüzmeye devam ederken büyük bir kayalığın arkasında yukarıya doğru baktı ve "Aa, işte orada oyun oynayan biri var, hem de tek başına" diye düşündü. Gerçekten de suyun dışında bir insan vardı ve tek başına elindeki uzun bir çubuğun ucundaki ipe bağladığı küçük yemleri denize fırlatıp bekliyordu. Doğru tahmin ettiniz. O bir balıkçı ve bizim balıkçıyı gören şaşkın balık onun ne olduğundan habersiz yanına doğru usulca yanaştı. Küçük turuncu kafasını sudan çıkardı ve balıkçıya bir merhaba dedi. Merhaba! Hop! Tekrar suyun altına daldı. Bizim balıkçı şöyle bir etrafına baktı. Ona merhaba diyen birini duydu ama sesin nereden geldiğini göremedi. Ardından küçük turuncu balık yeniden kafasını yukarı çıkardı ve sanırım siz de okula gitmediniz <laughs> dedi.
Bizim balıkçı oldukça kurnaz biriydi. Oltasını hemen sakladı ve küçük balığa şöyle söyledi. Evet, evet. <laughs> Okul. <laughs> Okul çok sıkıcı bir yer küçük balık. Yoksa sen de mi okula gitmiyorsun? Evet dedi şaşkın balık, ben de okula gitmiyorum. Hem biliyor musunuz, burada oyun oynamak istiyorum ama bütün arkadaşlarım okula gittiği için çok sıkıldım. Acaba siz benimle oyun oynar mısınız dedi yeni arkadaşına. Balıkçı kurnazca düşündü ve neden olmasın dedi. Hadi sana bir oyun öğreteyim dedi balıkçı şaşkın balığa. Arkasına sakladığı oltayı çıkardı. Oltanın ucuna küçük bir balık yemi taktı. Şimdi bu zorlu olan oyunu eğer kazanırsan seninle yeni bir oyun daha oynayabiliriz. Ve kazanırsan sana tam 100 puan vereceğim dedi. Bizim şaşkın balığın çok hoşuna gitmişti bu oyun. Çok kolay. Sadece yukarıdaki insanın ona atacağı şeyi yakalaması gerekiyordu. Ne kadar zor olabilir dedi ki. <laughs> Ne kadar zor olabilir ki dedi bizim şaşkın balığımız. Ve balıkçı önce onu korkutmamak için cebinden çıkardığı küçük bir yemi tuttu. Pıt, suya attı. Küçük balık hemen hop yemi yakaladı ve balıkçı onu takdir etti. Bravo, bravo, bravo. <laughs> Harika. Çok güzel. Şimdilik sana 10 puan veriyorum. Ne? 10 puan mı? Tamam, hadi bir daha deneyelim. Balıkçı yeniden cebinden bir balık yemi çıkardı. Suya doğru attı ve bizim şaşkın balığımız tabii ki o yemi de hemen havada yakaladı ve balıkçıdan takdir gördü. Evet, bravo, güzel şaşkın balık. Harika gidiyorsun. <laughs> Şimdi biraz zorlaştıralım, ne dersin? Bu sopanın ucundaki yemi yakalayabilirsen bu sefer sana tam 10.500, 5.400 puan vereceğim. Vay canına dedi şaşkın balık. Tamam, hadi, hadi gönder, gönder, burada bekliyorum dedi. Ve bizim balıkçı oltasını suya salladı. Oltayı şöyle biraz hareket ettirdi. Şaşkın balık hiç vakit kaybetmeden oltayı tuttuğu gibi oltanın ucundaki kanca ağzına takıldı. Canı o kadar acımıştı ki onun bir balıkçı olduğunu o an anladı. Ve oltadan kurtulmaya çalışırken aklına arkadaşı yengeç geldi. Yengeç ona balıkçılardan bahsetmişti. Demek bahsettiği balıkçı böyle bir şey. Can ile oradan kurtulmaya çalışırken neyse ki şanslı günündeydi bizim saf balığımız ve bir anda hop oltadan kurtulmayı başarıp oradan tüm hızıyla uzaklaştı. Balıkçı mı? Of dedi. Bugün şanslı günümde değilim. Neyse, belki de okula gitmeyen başka bir balık yakalarım deyip denizin başka bir sahilinde avlanmaya devam etti.
Bizim küçük balığımız balıkçının kendisini kovaladığını düşünerek saatlerce yüzdü. O kadar hızlı, o kadar hızlı, o kadar hızlı, o kadar hızlı, o kadar hızlı yüzdü ki nereye gittiğinden haberi yoktu. Saatlerce yüzdü. Bir süre sonra durup arkasına baktığında balıkçının onu takip etmediğini gördü ve rahatladı. Ama yüzgeçleri o kadar çok ağrımıştı ki yüzmekten. Bir kayalığın arkasına geçip dinlenmek istedi. Ve orada uyuyakaldı. Ne kadar uyuduğunu bilmiyoruz. Ama uyandığında başında başka deniz canlıları vardı. Ve toplanan deniz canlıları onu uyandırdı. Bat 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 bat. Of, git başımdan, biraz uyuyacağım. <laughs> Deniz canlıları güldü ve tekrar onun küçük yüzgeçlerine dokundular. Bat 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 bat. Anne 5 dakika daha lütfen uyumak istiyorum. Bizim şaşkın balığımız ne olduğunu anlayamamıştı. O kadar derin uykudaydı ki. En sonunda gelen küçük pembe bir balık onu hızla itekledi. Pıt! Bizim balığımız uyandı. Ha? Neredeyim ben dedi. Küçük pembe balık cevap verdi. Sen bir mercan kasabasındasın. Seni daha önce buralarda görmemiştim. Söyler misin sen kimsin dedi. Bizim şaşkın balığımız şöyle bir etrafına baktı. Tabii ya, şimdi hatırladım dedi. Biliyor musun, beni bir balıkçı az kalsın yakalayacaktı. Ondan kaçayım derken sanırım bu mercan kasabasına kadar geldim. Aa, eve geri dönmem gerek. Dedi küçük pembe balık. Söyle bakalım, nerede yaşıyorsun peki? Ben kayalıklarda yaşıyorum. Ama buraya daha önce gelmedim. Söyler misin kayalıklara nasıl da geri dönebilirim diye sordu küçük şaşkın balığımız. Pembe balık cevap verdi. Şimdi ilk önce buradan birazcık mercanlardan uzaklaşacaksın. Büyük kayaları görünce orada bir tabela var. Bir taraf senin yaşadığın kayalıkları gösterir, öbür tarafta okyanusun diğer ucunu. Kayalıklara ulaştığında tabelaları okuyabilirsin değil mi dedi. <laughs> Tabii ki dedi şaşkın balığımız yalan söyleyerek. Tabii ki okuyabilirim. Yani ben de <laughs> bütün okula giden <laughs> insanlar gibi <laughs> okuyabiliyorum. Onun yalan söylediğini fark etmişti küçük pembe balık. Fakat sırf yalan söylediği için oradan uzaklaştı. Of, tamam be dedi kendi kendine şaşkın balık. Yalan söylediğim bu kadar belli olmamalıydı, neyse. Bakalım şu tabelalar nerede? Bizim küçük balığımız şaşkın şaşkın evinin yoluna doğru gittiğini zannederken tabelalara geldi ve şöyle bir baktı. Evet, şimdi bakalım acaba hangi taraf, hangi taraf?
Tahmin ettiğiniz gibi arkadaşlar, bizim şaşkın balığımız tabelaları okuyamadı. Çünkü okula gitmiyordu. Of dedi kendi kendine. Keşke sarı balık burada olsaydı. O benim yerime okuyabilirdi. Of, acaba ne taraftan gideceğim, ne taraftan gideceğim derken. Masal bu ya. Yanlış tarafı seçti. Kayalıklar bu taraftaydı. Ama bizim şaşkın balığımız okuma yazma bilmediği için tabelaları okuyamadı ve diğer tarafa devam etti. Ve süre ilerledi, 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 ilerledi. Ve o sırada arkasından gelen tehlikenin farkında değildi. Kocaman, büyük bir köpek balığı. Kocaman ağzını açıp iri dişleriyle tam küçük balığı yakalamak üzereydi ki küçük balık arkasını döndü. Lütfen beni yeme diye küçük küçük haliyle büyük köpek balığına seslendi. Ama köpek balığının onu affetmeye niyeti yoktu. Bana bak küçük balık. Okyanusta senin gibileri her zaman avlamayı severim. <laughs> Ne işin var senin burada, yoksa yolunu mu kaybettin? Bana bak, ben sandığın kadar güçsüz bir balık değilim dedi şaşkın balık köpek balığına. Oysa kendisi de şunu çok iyi biliyordu ki büyük balık küçük balığı her zaman yutardı. Hem bak beni yemekten vazgeç, ben çok küçüğüm. <laughs> Senin o kocaman mideni doldurmam dedi. Aslında haklısın dedi köpek balığı. Ama merak etme, seni midemde yalnız bırakmam. Seni yedikten sonra başka balıkları da yutarım. <laughs> İçeride arkadaşlık edersiniz diye kötü bir şaka yaptı köpek balığı. Küçük balığın kaçacak yeri kalmamıştı. Ve bir anda köpek balığı bize küçük balığımızı kovalamaya başladı. Kayaların arasından, yosunların içinden, kumların arasından geçerken ortalık bir anda toz duman oldu. Küçük balık bir anda kayanın arkasına saklandı. Köpek balığı onu arıyordu. Ve köpek balığı son bir hamleyle geri dönüp küçük balığı yakalamak üzereyken küçük balık çekildi ve büyük balık kayalığa çarpıp bayıldı. Oh. Zavallı şaşkın balık az kalsın köpek balığının midesinde yem olacaktı. Şaşkınlığı geçti. Bayılmış olan küçük balık büyük balığın yanına gitti. Küçük şaşkın balık köpek balığına yaklaştı ve baktı. Gerçekten de bayılmıştı. <laughs> İşte gördün mü bak dedi küçük şaşkın balık. <laughs> Bütün okyanusa sesleniyorum. Biliyor musunuz beni ne balıkçılar yakalayabildi ne de köpek balıkları. Ben dünyanın en güçlü balığıyım derken bizim köpek balığı yerinden kalktı. Küçük balığı kayalıklara sıkıştırdı ve şöyle dedi. Şimdi sakın kımıldama ve midemdeki yerini al küçük balık. Zaten küçük balıkların da böyle sevmediğim huyları vardır. Hem çok konuşurlar hem de midemi doyurmazlar dedi. Ağzını açtı. Küçük balığı yakalamak üzereyken arkadan bir ses duydu. Hey dedi. Bu ses de ne?
Gelen sarı balık ve yengeçti ve köpek balığına şöyle seslendiler. Hey köpek balığı! İstersen o küçük şaşkın balığı yemeden önce sana biraz pasta verebiliriz. Pasta mı diye içinden geçirdi. Bu sırada yengeç yavaşça bizim köpek balığının arkasından şaşkın balığa doğru yaklaştı ve şöyle dedi. Şşş, sakın ses çıkarma. Korkudan kuyruğu tir tir titreyen şaşkın balık öylece dona kaldı. Bu sırada nereden bulduysa bizim sarı balık arkasından çıkardığı lezzetli bir tatlıyı köpek balığına uzattı. Köpek balığı tatlıyı yemeden önce şöyle dedi. Güzel, yemekten önce tatlı. <laughs> Bayılırım. Önce tatlı yiyeceğim, sonra bu küçük şaşkın balığı, sonra şu sarı balığı, sonra da o kıtır kıtır yengeci. <laughs> Ama köpek balığının bilmediği bir şey vardı. Yemeklerden önce yenilen abur cubur. Köpek balığı tatlıyı midesine götürdükten sonra bir anda karnı ağrımaya başladı. Karnı o kadar çok ağrıdı ki <laughs> bana ne yedirdiniz diye söylenmeye başladı. <laughs> Ve karın ağrısıyla kıvrana kıvrana okyanusun karanlık sularında kayboldu. Oh, büyük tehlike bitti. Ve bizim şaşkın balığımız hemen sarı balıkla yengeçin yanına gitti ve onlara teşekkür etti. Teşekkür ederim. Eğer siz olmasaydınız o köpek balığı beni bir anda midesine indirecekti. Ve sarı balık şöyle söyledi. İyisin ya, iyisin. Neden okula gitmemeyi tercih ettin? Neden okyanusa dolaşmayı tercih ettin? Bak seni uyarmıştık. Of tamam dedi, şimdi bana büyük sözler söylemeyi bırakın dedi şaşkın balık. Ve şöyle cevap verdi. Söyler misiniz? Acaba siz köpek balığından kurtulmayı nasıl, nasıl başardınız? <laughs> Yengeç ve sarı balık birbirlerine baktılar. Bilgece gülümsediler ve şaşkın balığa cevap verdiler. Çünkü balıklar diğer tüm hayvanlar gibi tatlı yememeli. Ve biz de bunu okuldan öğrendik. Küçük şaşkın balığımız düşündü. Önce tabelalar, balıkçı, çöpleri karıştırması, şimdi de yememesi gereken yemekler ve köpek balığı saldırısı. Eğer okula gitseydi bunların hiçbiri başına gelmeyecekti. Ve küçük balığımız burnunu çekerek, gözünden de birkaç damla yaş süzülerek arkadaşlarının yanına yaklaştı ve şöyle sordu. Acaba Ben de sizinle artık okula gelebilir miyim? Tabii ki gelebilirsin dediler. Okula gitmek kadar güzel bir şey yoktur. Ve o günden sonra bizim şaşkın balığımız artık her gün okula gitti. Tatil günleri dışında ve evde kalması zorunlu olan günler dışında. Ve biz de okullar açıldıktan sonra okulu ne kadar özlediğimizi bugünlerde fark ediyoruz. Ve biz de diğer balıklar gibi okula gidip öğrenmemiz gereken her şeyi öğreneceğiz. Ama şimdilik evde kalacağız. Hepinize teşekkür ederim. Hadi çevirelim de paspası çağıralım arkadaşlar. Paspas!